Hakkında çok şey söylenen bir inanç. Herkes hakkında çok şey söylüyor. Çok fazla müdahaleye uğramış. Herkesin kendisine göre evirip çevirdiği bir inanç haline de gelmiş. Bu kadar müdahale yemiş bir kavramın ne olduğunu tanımlamak da doğal olarak zor oluyor. Bunun ne olduğunu anlamak için de temel yöntem tarih sosyolojisi oluyor. Ben de biraz bu noktada tarih sosyolojisi yöntemiyle Aleviliğin ne olduğunu, bunun içerisinde Rehak inancının nasıl tanımlanması gerektiğine bir projektör tuttum. Bu inancın ne olduğunu anlamak için nerede doğduğunu zaman ve mekan mefhumuna dayalı olarak ele almak gerekiyor. Rehak inancı dediğimiz inanç, Kürtlüğün esasda kendisini beslediği inanç kültürüdür. Bir kimliktir aslında ve Kürtlükten ayrı tutulamaz. Kürtlük bilincinden, Kürtlüğün yaşam tarzından, Kürt aklından, Kürt düşüncesinden bağımsız tutulamayacak bir inançtır Rehak inancı. Bu noktada her şeyden önce bu pozitivizmin parçalayan köşeli bakış açısından uzak durarak bu kimliği tanımlayalım.